Talisca'nın maddi talepleri sebebiyle transferin çıkmaza girdiği yönünde haberler vardı. Talisca'nın yanı sıra e, yeni konuşulan isimler de var ama önce bir Talisca'nın durumunu sorayım.
Talisca'nın durumu Fenerbahçe ile alakalı değil. Yani e, aşağı yukarı bir haftadır benzer şeyleri söylüyorum. Güncel bir gelişme olmadığı için benzer şeyleri söylüyorum. Fenerbahçe ile arasında herhangi bir problem yok. Al Nassr kulübü ile e, menajeri arasında süren görüşmeler var. Ve bu görüşmelerin sonucundan bir e, ayrılık çıkarsa Talisca Fenerbahçe forması giyecek. Nokta bu. Yani şu anki nokta bu. Hı hı. E, transfer olur mu? Hayır, şu anda olmuyor. Hı hı. Şu anda olmuyor ama e, iki gün sonra menajeri e, kulüple yaptığı görüşmelerden olumlu sonuç çıkartırsa da transfer gerçekleşir. Yani şu an tamamen konu oraya bağlanmış durumda.
Bu arada bu süreçte Talisca ile ilgili bir türlü orta yorum göremedim. Hep ya çok kötü ya çok iyi yorumlar var sosyal medyada. Bir taraf işte izledim çok kötü, bir taraf izledim çok iyi, gelse çatır çatır oynar diyor. Ben anlamadım bunun ortasını.
Türkiye Ligi'nde iş yapabilir.
Hı hı.
Ben o sana orta yorum yapayım madem bayağıdır arıyorsun orta yorumu.
Evet, orta bir yorum yapayım.
<laughs> Türkiye'de iş yapabilir. Ama şu anda Fenerbahçelilerin biraz da bu işe tepki göstermesinin sebebi şu. İhtiyaçlar çok farklı.
Evet.
Yani çok daha farklı temel ihtiyaçlar var. O yüzden Talisca ismi birazcık burun kıvrılıyor. Bir de tabii ki senin de söylediğin gibi sonuçta Suudi Arabistan'dan gelen oyuncuların Josef de Souza hariç çok verim vermemiş olması. Sadece bizim ülkemizde değil, başka ülkelerde de gidip e, performans verememiş olmaları biraz insanlarda e, olumsuz bir hava yaratıyor. Açık konuşmak gerekirse ben de e, yani biraz bu Osimhen etkisiyle yapıldığını düşünüyorum bu transferin. Yani Osimhen büyüklüğünde bir oyuncu getirelim havasıyla yapıldığını düşünüyorum. E, bence Fenerbahçe'de Talisca'nın görevini yapabilecek oyuncular var.
Kimmiş?
Mesela İrfan Can yapabilir.
Talisca'nın.
Evet.
Şimdi niye yapmıyor?
Oynatmıyor hocası çünkü.
Oynat.
Mesela, mesela geçen sene yaptı mı?
Sakatmış.
Geçen sene yaptı mı?
Yaptı. Çok büyük yaptı.
Yani mesela.
Tam baş.
Talisca da yedi yıl önce yaptı mesela. Anlatabiliyor muyum?
Arabistan'da yapıyor ama abi.
Arabistan'da yapıyor başka bir konu. Yani e, bugün Ronaldo da çok eleştiriliyor <laughs> biliyorsun Arabistan'daki konusuyla alakalı. Yani sonuçta e, biraz ölçülebilen bir lig olmadığı için biraz kıyaslamakta problem yaşıyoruz. Şuna katılıyorum. Mutlaka Talisca'nın kendi istatistiği olacaktır Fenerbahçe'de de. Ama senin oyununun, senin ihtiyacının karşılığı Talisca mı? Orada zaten insanların genel e, bir endişesi var. Bence bu da haklı bir eleştiri. Yani bir de Sercan, yani işin en nihayetinde ekonomik boyutu var.
Bu iş bu iş yıllık on milyon euro maliyetlere çıkıyorsa bu çok ciddi bir tartışma konusu olur ve olmalı bence de.
Ona bir şey diyemem abi tabii ki.
Yani o yüzden hani e, bir tarafta sen dedin ya, bir tarafta çok olumlu, bir tarafta çok olumsuz. Hani biraz bu uçlarda tartışılmasının sebebi de bu aslında baktığın zaman. İşin öyle bir mali boyutu var ki tutmazsa bayağı bir yükün altına giriyorsun.
Ama Volkan abi benim de anlamadığım şu. Anderson Talisca'nın en baştan beri Arabistan'da kazandığı para belli zaten.
Evet, o zaman niye gittin diyeceksin.
Anderson Talisca'nın zaten Fenerbahçe, yani Caddebostan'da doğmuş büyümüş bir Fenerbahçeli olmadığı da ortada.
Ucuz olmaz. <laughs> Tabii ki.
Fenerbahçe'ye de geliyorsa para için gelecek. En azından orada kazandığının parasının, kazandığı paranın altına gelmez. Konuştuğumuz için değil, sen daha hakimsindir herhalde. Öyledir zaten.
Öyle zaten yani.
Ama bu, no- bu noktada mesela ben bakıyorum şimdi Fenerbahçe'nin kadrosuna, gol atanlara.
İstersen oradan bakalım. Fenerbahçe'nin en skorer beş futbolcusunu ekrana bir taşıyalım.
Tamam, olur. Olur.
Onun üzerinden konuşalım hemen. Geldi.
Ya Tadic, Dzeko gol yükü, yani gol yükünü çeken Yusuf El Nesri ile birlikte Nesri ve Dzeko'yu burada katabiliriz.
Evet.
E, forvet oynayan oyuncuların dışında Tadic çok büyük yardım getirmiş.
Hı hı.
Talisca bu bütün futbolcuların gol yükünü tek başına çekebilecek riske sahip rakip takımlara oranla.
Hı hı.
Tabii ki Volkan abinin söylediği gibi bu nasıl bir muhteşem bir istatistik değil mi bu?
Geldi onu da.
Har- harika bir istatistik.
Büyülendin değil mi?
Bu hangi dönem ne?
Bütün kariyeri bu.
Ha, bütün kariyer.
Değil mi? Bütün kariyeri, evet.
dört yüz maç, evet. Kariyeri ki son üç sezonda Arabistan'da da bakabilirler. Hep yirmi golün üzerinde yirmi golün üzerinde yapmış ve bütün maçlarda oynamış.
yirmi tabii canım, yirmili. Zaten Tal- Talisca'nın hani bu kadar çok e, istenmesinin temel sebebi o.
Bence
Adam hala atıyor.
Talisca diğer işte oraya gidip e, yıldızı sönen diğer futbolcularla kıyaslanabilmesi için Talisca'nın üç maç oynayıp beş maç oynamaması gerekiyor Arabistan'da. beş maç oynayıp on maç oynamaması lazım. iki maç oynayıp üç maç oynamaması lazım. Ama öyle değil ki. Talisca düzenli olarak Arabistan'da, ya ben takip ettiğimden değil, sadece gollerini görüyoruz ya da maçlarına sayılarına bakıyoruz. Bütün maçlarda oynamış, sakatlık problemi yaşamamış. Hani alıp almamasından öte Fenerbahçe'de şu an bir e, zaman zaman maçları izlerken gol atma problemi yaşıyor. Maçın içinde bazen o kilidi açma problemi yaşıyor. O kilidi açabilecek olan oyunculardan biri ama tabii Volkan abinin dediği gibi ekonomik seviyesiyle ilgili Fenerbahçe Kulübü yetkilileri daha doğrusunu bilir.
Bir de kardeşim şöyle bir durum var. Şimdi Talisca en top zamanı bile öyle çok hareketli bir orta saha oyuncusu değildi. Biraz daha ikinci forvet diyebileceğimiz e, bir oyuncuydu. İşte ya Aboubakar'ın yanında arkasında, <clears throat> işte Cenk'in yanında arkasında e, konuşlanan ve e, gole çok yakın bir oyuncuydu.
Ama mesela bu dönem Fenerbahçe için öyle bir dönem ki şimdi ön tarafta Tadic, Dzeko, Maximin gibi zaten artık iki tanesi kariyerinin sonlarına gelen, temposu düşmüş oyuncu var. Bir de onların içine Talisca'yı kata- katarsan ortaya nasıl bir tablo çıkacak tartışması var. Yani genel olarak baktığımda ben bu tartışmayı haksız bulmuyorum.
Evet.
Yani ya Talisca tartışılır mı? Tabii ki oyuncunun birebir baktığında profili tartışılmaz. Ee, ona bakarsan Alex de benzer bir oyuncuydu. O da çok fazla saha içerisinde dinamizmi falan öyle sprint falan atmaz.
Dinamik değildi.
Attı mı iki tane atardı ama. Hani sprint attığı an gol atardı.
Evet.
Öyle bir öyle bir oyuncuydu. Hani bu başka bir konu. Ama Fenerbahçe'nin mevcut durumu içerisindeki e, Talisca konumlanması başka bir konu. Ben burada sıkıntı çıkabileceğini düşünüyorum. Şimdi öyle bir santrforun olur ki her yere Pierre Webo olur. <clears throat> Her yere basıyordur. Arkasında Talisca var ya, şov yapar. Ama Dzeko o, o değil artık Dzeko yani onu yapamıyor.
Hı hı.
Ya da ne bileyim Tuncay Şanlı, Serhat Akın gibi kanatların olur. Taca giden topa uçan kafa atan filan adamların olur. O zaman Talisca zaten, Alex zaten böyle yıldız oldu. Yani yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Alex'in yaptıklarına çok büyük saygı duyuyorum da etrafındakiler Alex'i aldılar. Dediler ki biz sen bizim yıldızımızsın. Hani biraz bugün Liverpool'da Salah benzer pozisyon değil ama e, aşağı yukarı aynı. Hani çok korkunç tempolu oyuncular ve Salah'ın artık o tecrübesi, hani ustalık eseri dediğimiz bir performansı ortaya çıkıyor. Yani biraz takımla alakalı. Şu anda öyle bir düzen yok. Öyle bir mekanizma yok. Mekanizma çalışmıyor.
Evet.
Fenerbahçe'deki sıkıntı bu. İşte bu çalışmayan <coughs> mekanizmanın içine Talisca'yı koymak anlamsız geliyor insanlara. Talisca karşıtı olanlar için söylüyorum bunu.
Talisca'nın kalitesiyle ilgili değil aslında dediğin gibi.
Tabii ki değil. Yani ben burada Sercan'ı yüzde yüz anlıyorum.
Evet.
Sercan bir de tabii Beşiktaş dönemini çok daha yakından takip ettiği için Talisca'nın anlamını ben belki benden daha fazla biliyor.
Hatırlar mısın, bana demiştin ki Osimhen'i izlemedin sen.
Evet.
Sen Talisca'yı izlemedin.
Ya tabii ki bu başka bir konu abi. Ben orada sana saygı duyuyorum. Ama ben şunu iddia ediyorum. Bir işleyen bir çark olur, üretemez. Tamam mı? O zaman müthiş çözümlerim. Benim itiraz ettiğim nokta bu. Şu anda çark işlemiyor. Fenerbahçe'deki bence Talisca üzerinde konuşulması gereken şey bu.